Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Mine Survival yüz Days Challenge adlı serimize devam ediyoruz. Bugün yine tabii ki de base'imizi geliştireceğiz. Bakalım sakalımız çıkmış. Evet. Öncelikle ilk önceliğimiz yapmadığımız şeyleri yapmak. Şimdi yapmadığımız ne var diyeceksiniz. Bir sürü şey var. Banka yapmadık öncelikle. Laboratuvar lazım bize. Altın ve elmas istiyor. Elmasımız yok. Nasıl alabiliriz? Elması aslında altınla alabiliriz ama cidden aşırı pahalı olacak. Bokları biriktirelim. Şimdi öncelikle bir bankamızı yapalım. Bankamızı kuralım. Bankamız şurada olsun. Bir dakika, burada olsun. Ya da burada olsun. Bankamız evet burada. Aslında şuraya da kurabilirdim de. Neyse, artık buraya kurduk. Satın aldı şimdi. Altına ihtiyacımız yok. Elmas lazım bize. Hem on bine bir veriyor. Kesinlikle ama kesinlikle mantıksız bir, e, alışveriş olacak o. Çünkü video izleyerek de zaten çok kolay bir şekilde elmas kazanabiliyorsunuz. üç tane aldım, dört tane etti şimdi. Bir de laboratuvar kula-, kuralım. Ama ondan önce tabii ki de. Ya da neyse kuralım ya. Laboratuvar kuralım. Aldım gitti. Şimdi bunu buraya kursam ne olur? Hiçbir şey olmaz aslında. Şöyle sıra şeklinde gideceğiz. Aynen. Her şeyimiz burada mevcut. Sadece şurası ve şurası boş kalacak. Diğer her yer dolabilir. Şimdi büyülü balık pulu. Bunu çıkartmak cidden zor ama altarı çağırabiliriz. Kemik özü, yeşil taş, kırmızı taş, sarı taş, sakal. Kemik özü var bizde. Yeşil taş, sarı taş, kırmızı taş ve sakal. Sakal da var. Sarı ve yeşil var. Geriye kaldı bir tek, e, kırmızı, kırmızı taş, aynen. Kırmızı taş. Kırmızı taşı bulmamız lazım. Gece olmadan önce bari çalışalım, bir şeyler yapalım. Boş gitmeyelim evimize. Evet. Şimdi güzel. Saldırın bakalım. Bu base bizi dediğim gibi bir otuz güne falan götürür. Rahat götürür hem de. Hatta devam da ettirir. Ama ben bu base'i büyütmeyi düşünüyorum. Geliştirmeyi düşünüyorum.
Siz de serimizi beğeniyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı, like, e, beğenmeyi dedim, like dedim. Ağız alışkanlığı. <laughs> Neyse, like atmayı unutmayın. Bu arada, e, videolarımı beğenmeyen insanlar da var. Tabii ki olmak zorundalar. Ama beğenmeyenler, e, lütfen yoruma neden beğenmediğini, nereyi beğenmediğini, ne yapabilirim, yani kendimi nasıl geliştirebilirim, bunu yazmalarını istiyorum. Bu cidden benim için çok önemli. Hem kanal, e, için hem de benim için çok önemli. O yüzden yapıcı yorumlarınızı bekliyorum. Kötü de olsa güzel de olsa bütün yorumlarınızı bekliyorum. Kötüden kastım kötü yapıcı bir yorum olsun. Yani yapıcı yorumlarınız benim için çok önemli. Özellikle beğenmeyen insanların yorumlarını, e, bekliyorum. Yapıcı yorumlarını. Evet, bu kadar boş yaptıktan sonra gidip bizim o balık pulunu bul, aa, balık pulu demişim. Bizim o kırmızı taşı bulmaya gidebiliriz. Boş gitmeyelim. Oo, elmas çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kazmamızın canı azaldığı zaman, e, ya da durability'ını, onun Türkçesini hatırlamıyorum. Durability diyeceğim şimdilik. Azaldığı zaman bunu basarız. Ayrıyetten bizim elmas ayakkabı yapmamız lazım. Bizim bol bol elmasa ihtiyacımız var anlaşılan. Şu çiçekleri de boş geçmeyelim. Son güncellemeyle bu çiçekleri cidden çok fazla yapmışlar. Bu beyaz çiçekler normalde çok nadir çıkardı eskiden. Çok da değerli olurdu. Daha demin bir tanesini atladım yani. Çok olduğu zaman biraz değersizleşiyor. Bayağı bir arttırmışlar çünkü. Oyunun sesi ve, e, görüntü kalitesi nasıl? Sesini vermiyorum ama görüntü kalitesi güzeldir umarım ve unicorn. Bunu ne yapıyoruz? Öldürsem. Sanırım bir hata yaptım diyor. Nasıl bir hata?
İki et verdi. Gerisini görmedim. <laughs> Sadece eti gördüm. Allah Allah. Galiba bir hata yaptım dedi karakter. Elmas, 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 elmas. Bu arada e, oyunu böyle yarım saat falan oynayıp e, elmaslar, altınlar, ne bileyim demirler falan bitti diyenleriniz varsa bunun için bir önerim var. Oyundan çıkın. E, tabii kaydedip çıkın. Bir beş dakika bekleyin, sonra oyuna tekrar geri girin. E, çünkü e, oyun çıktığınız zaman e, çıktığınız zaman bir şeyleri tekrar yerine getiriyor. Yani siz çıktıktan sonra demirleri tekrar dünyanıza yerleştiriyor, spamlıyor. Rejenerasyon yapıyor yani. Ama bu tabii siz yokken oluyor. Şimdi bizim yeşile ihtiyacımız yok, kırmızı lazım. Evet. Sanırım on dördüncü günde Hard'ın kilidini açabileceğiz. Hard zordur. Normal ya, dediğim gibi bu oyunun easy modu normal, normal modu hard, hard'ı e, impossible, impossible'ı hell yani öyle bir şey. Hell zaten cehennem. O bölümde zaten hayatta kalan böyle muazzam e, iyi oynayanlar. Eminim ki biz de bu seride devam edersek hani zordur, hell'dir, bunlara geçeceğiz. Evet. Ama tabii ki de sizin desteğiniz lazım. Ve yapıcı yorumlarınız lazım. Diğer videolarda sesim az gelmiş. Oyunun sesi bastırmış. Bunun için kusura bakmayın. Onun yüzünden zaten oyun sesini falan açmıyorum. İkisi de kapalı. Eve gidelim. Biraz cam basalım kendimize. Bu arada e, levelimiz bayağı bir arttı. üç level falan olduk. Böyle devam edersek beş levelde Bill karakterini açacağım. Bill karakterini alacağım. Karakter cidden çok güçlü çünkü. Her şeyi güçlü, her şeyi var. Bu arada elmas kazmayı basalım. Elmas kazmayı bastım. Evet. Kırmızı taş bulamadığımız için Elmas neye gerekiyordu başka? Bakalım. Ceket ve bot. Bot yapalım mı? Bot yapalım. Bot cidden önemli. Ve beş kristalimizi yedi. beş elmasımızı yedi. Şimdi bu bandajlarla canımızı fulleriz galiba. Aynen fullledik. Bandajlarla fulllediğimize göre ki bir tane de çiçek attı. Hemen şuradan, ooo, bizim bu şey kazık kırılıyormuş. Hemen şuradan bir çimen daha toplayıp kendimize bir bandaj daha yapalım. Evle ilgili yükseltme falan yapmıyorum. Çünkü tamamen e, bu altarı çağırma olayına konsantre oldum. Bakın cidden aşırı hızlandırıyor bizi. Yani bu ayakkabı olayı çok güzel olmuş. Elmas ayakkabı hele muazzam bir şey. Karakter susadı ve acıktı. Bu, bu bizi götürmez bence. Şuradan demirleri toplayın arkadaşlar. iki üç stack olsa bile yine de toplayın çünkü yetmiyor. Birazdan top yükseltmesi falan yaparız. Emin olun bana dayanmayacak. Cidden dayanmıyor. Şuradan su içelim. Açlığı zaten doyururuz. Giderken üç et yiyelim. Ve hem canımız hem açlığımız fullensin. Açlık, yemek konusunda sıkıntımız yok. on üç et var. Bu bizi bayağı bir götürür. Bu arada YouTube'da garip bir şey var. otuz dakikalık bir video attım. altı saatte yüklendi yaklaşık. Ben on beş dakikalık bir video attım. O da altı saatte yüklendi. Çok saçma. Bundan sonra videoları yirmi dakika yapmaya karar verdim. Ee, çünkü en mantıklısı o. Ne uzun ne kısa. Tam ayarında. Hele Mine Survival oynarken yirmi dakika cidden çok güzel bir süre. Şimdi yirmi dakika olmuştur bile, hatta olmaya yakındır şu anda. Ama o altarı çağırmak istiyorum ya ben. Şöyle devam edelim. Kırmızı taş niye yok ya bu haritada?
O kadar gezdim. Yeşil taş var, şu var, bu var. Kırmızı taş yok. Biraz daha arayalım. Demirleri gördüğünüz zaman kesinlikle alın, toplayın. Şöyle kömür de alalım çünkü kömür de bitecektir. Top basacak çünkü çok top basacağız. Toptur, kuledir, hepsini basacağız. Hepsini demir yaparım. Şöyle devam edelim. Evet, bir çiçek daha, iki altın, iki gümüş. Bu burası ne böyle? Cennet gibi bir yer burası. Şöyle. Ee, ve arkadaşlar aklımda P C'den oyun videoları atmak da var. Tabi ama onun öncesinde çalışıp iki bin lira biriktirmem lazım. Kendime kasa almayı düşünüyorum. Çok sağlam bir kasa var. Beni bayağı bir götürecek. Yani çok da işimize yarar. Bütün oyunları çekebilirim onda. Böyle bir fikrim var. Kasadan sonra bir de monitör alırım. P C'den de video atmaya başlarız. Ve kırmızı şey yok. Kırmızı taş yok. Bir tane gerekiyor ya. Bir tane. Bir tane kırmızı taş. Nasıl olmayabiliyor? Nasıl olmayabilir? Bu kalasa da kimse dokunmamış. Şöyle ikişerli demir var. Alalım. Hatta bir şey daha toplarız bence. Aa, dolunay. Dolunay oldu. on beşinci günde dolunay mı oluyormuş? Yeni yeni şeyler öğreniyorum. Ya bir tane bari spawn olması lazım. Bir tane olması lazım haritada. Şöyle devam edelim mi? Aha, buldum. Bu bölümde altarı çağırıyoruz. Ve galiba Zor'un kilidini açıyoruz. Bilmiyorum Easy'de Zor'un kilidi açılıyor mu ama yine de deneyeceğiz. Şöyle bir evimize gidelim. Evet, sakalımız da olduğuna göre yapabiliriz demektir. Ve bu da demektir ki şöyle bir sürü, evet, on, on tane yeterli olacaktır. İki bandaj bize vurursa diye. Onun sonrasında başka da bir şeye gerek yok bence. Şunu onlayalım be.
Tamam. Evet, galiba hazırız. Elmas kılıç yapmak istemiyorum. Şunu fullleyelim. Ve hemen şuradan... Aa, bin altın istiyor. Tamam, var. Ha, yeşil taş, sarı taş. Bunlar yok. Sarı ve yeşil. Ve kemik özü. Şöyle bırakalım. Evet, altarı çağırma statüsünü aldık. Geri yerine koyalım her şeyi. Ve altarı çağıralım. Altarı çağırmak biraz uzun sürüyor tabi. Bunu şuradan itibaren koyalım. Dur. Şurasıydı değil mi? Düz yardır. Heh, tamam. Buradan itibaren art altarı koyup çağıracağız. U G Ç K, U G Ç K, U G Ç K. Bulundu. Altar bulundu. on bir dakikamız var. Bana buradan dümdüz ilerle diyor. Evet arkadaşlar, altar ne çabuk geldi. Bir dakika. Gel gel gel, topla gel, topla gel, topla gel. Eve çok yakınsın. Hemen seni kestiririm. Kes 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 kes. Abi dur, bu duvarları yıkar. Bas bas, can bas. Can bas, can bas. Yükselt. Aa, bana vurdu. Öldürdük. Altarı öldürdüm ve anahtarı aldım. Altarı öldürdük. Evet arkadaşlar, altarı öldürmeyi başardık. Bu arada ilk kez oluyor bu ha. Şöyle cam basalım kendimize. on tane kazık yaptık, hiçbir işe yaramadı. Tüh. Boşu boşuna kazık yapmış olduk. Neyse, önemli değil. Şu girişe kazık yapalım. Şuraya kazık yapalım. Buraya kazık yapalım. Senin oraya kazık yapalım. Her yere kazık. Herkese kazık. Uh. Bayağı güzel oldu bu. Odunu evimizin önünden toplayalım. Şöyle iki, üç, dört ve beş. on kere de kırk yapar. kırk odun da bizi götürür. Gerisi bende kalsın. Ve bu bölüm ta, e, yeterli elektrik gücüm yok. Yeşil taş, kırmızı taş, birini harcadık ama biz.
Allah Allah. Başka var mıdır? Neyse, o da başka bir güne kalsın. Arkadaşlar çok güzel bir bölüm oldu. Altarı yok ettik. Hatta kaydedip ben zor modu açayım mı? Kolay mod, temiz, normal mod, moda zorla. Normal moda zorla diyor bana. Zaten modun var. Bakalım. Bir dakika, şimdi çıkalım ve zor moda girmeye çalışalım. Kaydet diyelim. Dediğim gibi üç level olduk. Yeni oyun hard. Hmm. Normalde açmamız gerekiyormuş. Anladım. Anladım. Normalde de yapılır. Normalde de yapılır, aynen halledilir. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.